Günlerdir Böcek ailesini konuşuyor ve her defasında derin bir üzüntüyle bahsediyoruz onlardan. Çünkü sadece tatile gelmişlerdi İstanbul'a, Almanya'dan. Şehri gezdikleri günün ilerleyen saatlerinde hepsi fenalaştı. Anne ve iki çocuğundan sonra baba da hayatını kaybetti. Bugün eşi ve çocuklarının yanına defnedildi. Peki dört kişilik aileyi ölüme götüren neydi? Hala net bir sonuç yok ama önemli bir bilgi var artık elde. Adli Tıp Kurumu'nun ön raporu. Ailenin gıdadan değil de kimyasal maddeden zehirlenmiş olma olasılığı artık çok daha güçlü.
Eşini ve iki evladını son anları olduğunu bilmeden yolda bulduğu ilk taksiyle hastaneye işte böyle taşımıştı.
Benim çocuğum kendi imkanlarıyla taksiye biniyor, hastaneye gidiyor.
Vücutlarına yayılan zehir önce ailesini sonra da onu hayattan kopardı. Baba Servet Böcek de eşinin ve evlatlarının yanına defnedildi.
Artık o aile sadece duvardaki resimlerde kalacak. Başka bir şey yok.
Bütün Türkiye günlerdir tatil için İstanbul'a gelen dört kişilik Böcek ailesinin ölümle biten felaketini konuşuyor.
Aile Kadırga Limanı Parkı'nın önünde aracımın önüne atlayarak bizi en yakın hastaneye götürür müsün? Tabii efendim dedim. Küçük kız çocuğu kusuyordu sürekli. Poşet verdim.
Gurbetçi aileden önce çocuklar Muhammed ve Masal, sonra da anne Çiğdem Böcek hayatlarını kaybetmişti.
Sohbet etmeye çalıştım babayla. Neyiniz var diye efendim. Galiba dedi biz yiyecek içecek yemişiz. Dokunmuştur diye tahmin ediyoruz bize.
Kardeşim, yeğenlerim telef oldu, eşi telef oldu, bir aile yok oldu.
Baba Servet Böcek dört kişi çıktıkları tatil yolculuğundan geride kalan tek aile ferdiydi. Eşi ve çocuklarını hayattan koparan zehir onu da canından etti.
Türkiye Böcek ailesinin ölümünü konuşuyor. Ailenin son ferdi olan baba Servet Böcek de yapılan müdahalelere rağmen hayatını kaybetti.
Baba memleketi Afyonkarahisar'da eşi ve iki evladının yanına toprağa verildi.
Acı demek yani lafta kalır bu. Bunun acısı yok artık. Bir, bir aile komple gitti.
Midye ve kokoreçle başlayan kuşku ağında İl Tarım Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamayla gıda zehirlenmesi ihtimali azalırken kimyevi maddeye bağlı zehirlenme şüphesi ön plana çıktı.
Her e, çıkan bir maddenin karşılığında bir panzehiri bulunur. Bu vücuda giren toksinin panzehiri yok.
Ailenin kaldığı otelin konaklamanın gerçekleştiği gün ilaçlanması, sonrasında iki turistin daha zehirlenme şüphesiyle hastaneye kaldırılması kimyevi madde kuşkusunu güçlendirdi.
Ben bunun peşini bırakmam. Adalet neyse sonuna kadar mücadele edeceğim. Suçlular her kim ise cezasını çeksinler.
Dört kişinin tutuklandığı olayda diğer yedi şüpheli de adliyeye sevk edildi. Gözler şimdi mahkemeden gelecek kararda.